Aykut Taştan kimdir? Yazarlığa nasıl başladı? Cihat Dündar, sevilen yazar Aykut Taştan ile sizin için konuştu. Başarılı yazar Aykut Taştan yazarlık kariyerinin başarı basamaklarını gazetemize anlattı. Zor olan, zorluğu yüreğinle aşmaktır. Genç yazar Aykut Taştan, ikinci kitabıyla sizlerle buluşuyor. Okurlarına yürekten seslenen Aykut, "Arkadaşlar biliyorum, hayat bize anlatılandan çok daha zor. Ben de bu zorlukların havuzunda kulaç atarken pembe hayaller kurmayı bırakıp erken olgunlaştım. Bana sunulan hayatın gerçekleriyle yüzleşip gecesi, gündüzü belli olmayan bir işte yıllarca çalıştım, hala da çalışıyorum. Çalışmaktan şikayetçi olmadım hiçbir zaman. Bu süreçte benim yorgunluğumu gideren, bir eş bir dost gibi dertleştiğim, söyleştiğim kitaplar bir gün ellerini omzuma atıp yazmalısın dediler. Onlar beni çok dinledi. Ben de onların sözüne kulak verdim ve kaleme kutsal bir emanet gibi sarıldım. Bugün karşınızdaysam bunu kitaplara borçluyum. Bir yerlere gelmek için sihirli bir değnek beklemeyin. Önünüzde duran yokuşların sonunu aşağıdan göremezsiniz. Lütfen kendi ayaklarınızla tırmanın. Aykut Taştan'ın yazarlık yolundaki ilginç ve dönemeçli hikayesi de özgün ve gerçek. O, 9 yaşındayken ailesi özel sebeplerden göç etme kararı alır. Yeni bir memleket, yeni insanlar ve yeni yollar karşısına çok erken yaşta çıkar. Ağrı'dan Hatay'a göç eden kalabalık bir aile tutunmaya ve hayatta kalmaya çalışır. Evin reisi olan babaları ayağındaki engeliyle çalışamayacak durumdadır. 10 kardeş içinde tek çalışan evin büyük oğludur. Geldikleri coğrafya henüz onları daha kabullenmemişken ev kirası ve evin en doğal ihtiyaçları dahi karşılanamaz durumdadır. Aykut yaşça küçüktür ama olgunlaşmakta acele etmiş bir delikanlı gibi çalışmak ister, şartlar da bunu gerektirir. Zorluklar güzel bir çiçeğin kökleridir. Aykut okulda nefret suçunun failidir, çevresinde uzun süre arkadaşları tarafından görmezden gelinir. Toplumun ortaçağdan kalma değerlerinin içindeki asit kazanına atılıp yok edilmek istenir ama direnir, geldiği topraklarda ve coğrafyadan bunların derslerini almıştır. Ta ki okul müdürü Ahmet Sağlam ona rehberlik edene kadar okul hayatı sıkıntı içinde geçer. Aykut'un içindeki cevheri dışa vurmak için her konuda yardımcı olur. Aykut'un bir gün omzuna dokunan kadife el yaşamını değiştirir. Onu dışlamayan, sevgiyle ve samimiyetle kucaklayan, yardımcı olmak isteyen bir polis sayesinde yaşamı şekillenir ve idealindeki kutsal mesleği seçer. Evet, o tıpkı kadife gibi elin üstündeki polis üniformasına aşık olur, içindeki duygu ve düşünceler filizlenir ve yaşam bulur. Polislik yolunda girdiği tüm sınavlardan düşük notlar alır ve elenir, nedeni ise geldiği bölgenin kullandığı ağızdır.
Ne yapabilir ki doğduğu günden bu yana böyle iletişim kurmuş? Nasıl değişebilir, ona kafa yormaya başlar. Kendince planlar, ince yollar çizer ve bu zorlukları aşmanın yolunu, yordamını düşünür. Bu yüzden gün içinde fırsat buldukça yazmaya başlar. Aklına ne gelirse, gördüklerini hiç ama hiç ayırt etmeden, düşünmeden yazar da yazar. Kağıt ve kalem biter ama o artık zihin kağıtları oluşturmuştur, yazar, yazar. Yazdıkları bir genç kızın çeyiz sandığına hazırlanmış gibi güzel oyalar, kanaviçeler olmaya başlayınca da kitaplaştırmak ister. Ailesinin bin bir güçlükle almış olduğu, ders çalışması için kullandığı bilgisayarı ilk göz ağrısı olan kitabını bastırmak için satar ama o günlerde yaşadıklarını içine atar. İç dünyası alt üst olur, hayat yine zorluk duvarlarını örer. O halini kimselere bildirmez, umut çiçeği açacağına inandığı kitabına sarılır. Sarmaşıktaki Serçe adlı eseri beklentinin üstünde bir ilgi görünce yazma aşkını iyice pekiştirir. Öncekine nazaran ayakları yere basan fikirleriyle yeni kitaplara yelken açar, ilk imza gününü kocaman bir çay bahçesinde yapar. O günkü heyecanı ve coşkusunu kendisi dahi cümleye dökemez. Kumlu'da Belediye Başkanı Mehmet Deli ve Kumlu Kaymakamı Ercan Kayabaşı'nın destekleri onu onure eder. İlk imza gününü asla unutmaz ve sürekli onlara minnet duyar. Vatan aşkıyla büyüyen bir gence vatansever insanlar dayanak olur. Şiir şiir olali böyle cümle görmedi. Yazdığı şiirlerin basit olmamasına dikkat çeken yazar, cımbızla seçtiği cümleleri yazma taraftarı olduğunu, çabuk üretmek yerine az üretip kalıcı yazılar, şiirler yazmak istediğini, şu ana kadar 3 kitabının hazır olduğunu lakin pandemi sürecinden ötürü erteleme kararı aldığını söyler. İnsanlığın kurtuluşunun şiir ve sanattan geçtiğini inanır. Her olay.